Merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün kümelerle ilgili ilk testimizde dersimize devam edeceğiz. E, hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. İfadelerden hangisi veya hangileri küme belirtir şeklinde gelmiş sorumuz. Birinci maddeye bakacak olursak altı ile tam bölünebilen doğal sayılar diyor. Arkadaşlar altı ile bölünebilme kuralı neydi? iki ve üç ile bölünebiliyorsa altı ile de bölünebiliyordur sayımız. Dolayısıyla böyle bir kural belirledikten sonra aslında belli bir nesne topluluğuna işaret etmiş oluyoruz. Dolayısıyla da bunun sonucunda belli bir e, nesne topluluğu nesnel bir yargı elde etmemizi sağlıyor. E, sonuç olarak da ne diyebiliyoruz? Birinci maddemiz bu nesnellikten dolayı ve belli bir nesne topluluğuna işaret ettiğinden dolayı kesinlikle küme belirtmektedir arkadaşlar. İkinci maddemiz gökkuşağının renkleri. E, hemen hemen herkes zaten gökkuşağının renkleri nelerdir, gökkuşağı kaç renkten oluşmaktadır şeklindeki bilgilere sahip. Yani yine nesnel bir yargıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla ikinci madde içinde ne diyebiliyoruz? Küme belirtmektedir arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ise şu şekilde. Sınıfımızdaki yakışıklı erkek öğrenciler diyor. Nesnel bir yargı değildir bu arkadaşlar. Dolayısıyla belli bir nesne topluluğuna işaret etmediğinden dolayı ne diyebiliriz? Üçüncü maddemiz küme belirtmemektedir. Sonuç olarak e, sadece bir ve iki numaralı maddeler küme belirtirken üçüncü maddemiz küme belirtmiyor. Yani cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde bir küme verilmiş. Kümenin eşiti hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. A kümesini incelersek elemanları arasında A, B, C, Ç ve D var gördüğünüz gibi. Hemen A şıkkına bakalım. Elemanlar arasında neler var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Elemanlar eşit mi? Değil. Fakat neleri eşit bunların? Eleman sayıları eşit. Dolayısıyla denk kümedirler fakat eşit küme olduklarını söyleyemiyoruz. B şıkkına geldiğimizde arkadaşlar elemanları arasında D yok farkındaysanız. Evet, A, B, C ve Ç ortak elemanları fakat D'yi göremiyoruz. Onun dışında bir bir elemanı var. Dolayısıyla eşit bir küme olduğunu söyleyemiyoruz. C şıkkına geldiğimizde diyor ki A kümesi öyle X elemanlarından oluşuyormuş ki X'ler alfabemizin ilk beş harfiymiş. Arkadaşlar cevabımız bu. Nereden anlıyoruz? E, sayarsanız A, B, C, Ç ve D alfabemizin ilk beş harfi değil mi? Verilen kümeyi ortak özellik yöntemiyle yazmış. Yani aynı kümeden bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. üç elemanlı alt kümelerinin sayısı iki elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit olan kümenin eleman sayısı kaçtır? Hemen yazalım söyleneni arkadaşlar. Bu şekilde görmek daha kolay olacaktır. N diyelim eleman sayımıza. N elemanlı kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı neye eşitmiş? iki elemanlı alt kümelerinin sayısına eşitmiş arkadaşlar. Ben size bir özellikten bahsetmiştim daha kümelere başlarken. Ne demiştik?
Eğer demiştik üstler eşitse alttakilerin toplamı üstü vermek durumundaydı. Kombinasyonun içinde geçiyordu bu özellik, değil mi? O halde üstler eşit. üç ile ikinin toplamı n'yi vermek durumunda. Yazacak olursak arkadaşlar n'yi buradan beş olarak buluyoruz ve cevabımız C arkadaşlar. Devam edelim. onun ikili kombinasyonu ifadesinin sonucu kaçtır şeklinde gelmiş soru. Artık bu basit bir soru bizim için arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? on çarpı dokuz bölü iki faktöriyelden iki geliyordu. Sadeleştirirsek beş çarpı dokuz oluyordu. Çok özür diliyorum. Şurayı silelim, bir daha yazalım. Sadeleştirirsek ne dedik? beş çarpı dokuz oluyordu. Bu da arkadaşlar kırk beşe eşitti. Yani cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Öz alt kümelerinin sayısı ile alt kümelerinin sayısı toplamı altmış üç olan kümenin eleman sayısı kaçtır? N'yi soruyor bize. Hemen formülü yazalım. Öz alt küme sayısı nasıl bulunuyordu? iki üzeri n eksi bir artı. Diyor ki alt kümelerinin sayısıyla bunu toplayınca altmış üç sonucunu elde ediyormuşuz. Yazdık formülümüzü, düzenleyelim. iki tane iki üzeri n'miz yok mu bizim arkadaşlar? Evet. Eksi biri bu tarafa attık. altmış dört oldu mu? Oldu. Sadeleştirdik. iki üzeri n otuz iki oldu mu arkadaşlar? Oldu. otuz ikiyi açarsak iki üzeri beş olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bunu da yazdık. Şu altını çizdiğim, yani işaretlediğim eşitliklerden n'nin de beş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. Devam edelim. A kümesinin alt küme sayısı kaçtır demiş. Gördüğünüz gibi A kümesi boş küme. E, boş kümenin alt kümesi sadece kendisi olduğu için sıfır elemandan oluşacağı için de iki üzeri sıfırdan bir tane alt kümesi vardır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. E, A doğal sayıların elemanı olmak üzere yedinin A'lı kombinasyonu bire eşitmiş. Buna göre diyor A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir sayının bir sayıyla kombinasyonun bire eşit olabilmesi için iki durum söz konusu. Ya üstteki sayıyla alttaki sayı birbirine eşit olacak. Yani A yedi olacak. Bu birinci durum. Ya da arkadaşlar ne demiştim? Her sayının sıfırlı kombinasyonu bire eşitti ya da A sıfıra eşit olacak. Bu durumda A'nın alabileceği değerler toplamı yedi artı sıfırdan gördüğünüz gibi yedi oluyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Öz alt küme sayısı eleman sayısının üç katının üç fazlası olan küme kaç elemanlıdır şeklinde sorulmuş sorumuz. Hemen formülleri yazıyoruz. iki üzeri n eksi bir öz alt küme sayımız. Bu neye eşitmiş? Eleman sayımızın üç katının üç fazlasına, yani üç n artı üç arkadaşlar.
Bir düzenleme yapalım hemen. iki üzeri, özür diliyorum, şunu hemen silelim. Burada yazmak gerçekten çok zor arkadaşlar. O yüzden ufak tefek hatalar olabiliyor. Düzenledik. Ne geldi? üç n artı dört oldu. Eksi biri bu tarafa attık. Şimdi şıklardan gidecek olursak arkadaşlar dördü yazdığımızda n yerine iki üzeri, tekrar silelim. iki üzeri dört ne oldu? üç çarpı dört artı dörtten şurası on altı oldu. E biz iki üzeri dördün de on altı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Demek ki cevabımız dörtmüş. Ne yaptık? Sadece söylenileni yazdık. Anladık soruyu. Soru bize diyor ki öz alt küme sayısı eleman sayısının üç katının üç fazlası, fazlasına eşit. Özür diliyorum. Yazdık. Öz alt küme sayımız iki üzeri n eksi bir eşittir dedik. Eleman sayımız neydi? O zaman üç n artı üç olacaktır. üç katın üç fazlasına eşitse. Düzenlememizi yaptık. Sonra dedik ki şıklardan gidelim. Başka şekilde bulamayacağız çünkü dördü yerine yazdığımızda on altı eşittir on altı. Demek ki cevabımız dörttür dedik. Diğer şıkları da denediğinizde cevabın zaten dört olduğunu açık bir şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar bu soruyla birlikte testimizin sonuna geldik. Dolayısıyla videomuzun da sonuna geldik. Size tavsiyem, bir sonraki videoya geçmeden önce yine her zaman söylediğim gibi e, soruları kendiniz mutlaka çözün kitaplarınızdan. Eğer kitapları temin etmede sıkıntı yaşıyorsanız Tammat Yayıncılık iletişim adreslerinden ulaşın. Buralardan bilgi alabilirsiniz. Başarılar diliyorum arkadaşlar.